Arkadaşlar bugün Herkimer bölgesine geldik. Sabahtan bu yana arıyoruz. Yani gerçekten zor bulunan bir taş. Zor da buluyoruz. Bulurken ben size göstermek istedim. Ama bir türlü nasip olmadı. Video çok uzun oluyor. Çünkü her dakika bulma imkanımız olmuyor. Bir tane şöyle elimizde bırakmadık. Şu şekilde buldum. Bunu sizinle beraber çıkarmak istedim. Uçları sağlam. Güzel bir herkimer. Bir tane de şurada buldum. Bu da çok güzel. Ufak. Ama uçları sağlam. Bulduklarımız var ama çok kayda değer bir şey bulamadım. Güzellerinden zaten güzellerini buraya atmadım. Çünkü uçları kırılıyor. Uçları zarar gördüğünde hoş olmuyor. Bakın çok minik. Minik bir herkimer. Burada var bir tane. Minik. Siyah kalsit arkadaşlar. Şöyle beraber bakalım. İnşallah bir şeyler buluruz. Bu taşı inceleyeceğim inşallah. Bu taş farklı geliyor bana. Eğilmek, çökmek gerekiyor. Çünkü çok ufak taş, ince taş gözle görünmüyor. Kırılmış bakın. Kazmakla da bulamıyoruz. Çünkü yeri bir belli değil. Yağmurdan sonra geliyoruz. Zaten 4 aydır falan da gelmiyordum ben buralara. Gelemezdik de zaten. Hava şartlarını biliyorsunuz. Yeni yeni karlar eridi. Şu tarafta biraz karlar var ama buralarda karlar eridi. Tekrar buraya bir yağmur yağması lazım. Gün yüzüne çıkarması lazım. Var ama tabii karlar eridikten sonra çamurlaşmış gözükmüyor da. Evet, şurada bir tane var. Değişik bir şey.
Evet, burada güzel bir tane buldum arkadaşlar. Herkimer dumanlı. Ucu da sağlam arkadaşlar, güzel. Ben tekrar videoyu kapatıyorum. İnşallah tekrar açarım.